Kısaca biraz bu seçimler ve seçim sonrası orta vadeli program ve önümüzdeki dönem işçi ve emekçileri ne bekliyor konusuna ilişkin belli başlıklar üzerine birkaç şey söyleyeyim. Sonrasını biraz birlikte karşılıklı sorarak, ben de siz de birbirimize sorular sorarak tartışırsak sanki daha iyi bir toplantı yapmış oluruz. Biliyorsunuz on dört ve yirmi sekiz Mayıs Türkiye'nin çok kritik bir seçim tarihi olarak tartışıldı. on dört ve yirmi sekiz Mayıs sonrası hepimiz yeni bir dönemin başlayacağını az çok öngörüyorduk. Seçim sonuçları ne olursa olsun Türkiye'nin on dört ve yirmi sekiz Mayıs sonrasındaki ekonomik ve politik gündemi, hattı ve işçi emekçilerin yaşam koşulları, çalışma koşulları seçimlerden öncesi gibi olmayacaktı. Bunu hem Cumhur İttifakı'nın iktidar blokunun tek adam yönetiminin seçim platformu ve programı açısından biliyorduk. Hem seçimlerden sonra dağılan Millet İttifakı'nın platformu açısından biliyorduk. Hem de işçilerin, emekçilerin ittifakı olarak seçimlere birlikte girdiğimiz Emek ve Özgürlük İttifakı'nın platformu ve programı açısından biliyorduk. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimleri hem de genel seçimler, milletvekili, parlamento seçimleri açısından ortaya çıkacak tablo artık seçimler öncesindeki Türkiye'nin tartıştığı gündemlerden daha farklı bir süreci başlatacak diye herkes öngörüyordu ve söylüyordu. Ama seçimlerden sonra, seçim sonuçlarının ardından çok kısa bir süre içerisinde, kısa sayılabilecek bir süre içerisinde daha henüz seçim sonuçları ne oldu, neden oldu tartışmaları bile belli bir olgunluğa ulaşıp sonuçlanamadan hemen Haziran ayının sonunda, Temmuz ayından itibaren memlekette bir işçiler, emekçiler içerisinde, çeşitli halk kesimleri içerisinde ki hoşnutsuzluğun dışa vurduğu eylemlere tanık olmaya başladık. Ve hükümet iki üç tane temel düzenleme yaptı bu süre içerisinde seçimlerden sonra. Ve bunlar aslında seçimlerden sonra önce vaat ettiği, söylediği, seçimlerden sonrası Türkiye için iddia ettiği, propagandasını yaptığı seçim dönemi boyunca öncesinde ve seçim kampanyası döneminde propagandasını yaptığı beklentilerin, hedeflerin ve iddiaların tam aksi yönde şekillenen üç düzenlemeydi. Bunlardan birisi on beş Temmuz gecesi yapılan Milli Dayanışma Paketi adı altında yapılan düzenlemelerdi. Torba yasayla yapılan düzenlemelerdi. Biliyorsunuz hemen arkasından gelen o paketle birlikte büyük vergi zamları, genel olarak piyasadaki bütün temel tüketim maddeleri, enerji kaynakları başta olmak üzere yaygın zamlar ve yeni vergi düzenlemeleri ve tabii yine o Milli Dayanışma Paketiyle gündeme getirilen yeni hak gaspları oldu. Arkasından bir bütçe, ek bütçe gündeme getirdi. Ek bütçe iki bin yirmi üç yılının son dönemini, son altı ayını kapsayan bir ek bütçe gündeme getirdi. Ve bu ek bütçede de ortaya konan hedefler seçimler öncesinde vaat edilen Türkiye'nin tam aksi yönde hedeflerdi. Ve son olarak da en kapsamlı olanı Eylül başında gündeme gelen orta vadeli program oldu. Bütün bunlarda aslında kritik birkaç nokta vardı. Seçimler öncesinde hükümet diyordu ki Erdoğan hükümeti, Türkiye çok büyüdü, bugüne kadar çok e, ekonomik olarak gelişti, ilerledi. Evet, son dönemlerde dünya ekonomisinde de bir kötü gidişat var. Uluslararası düzeyde de bütün dünya ekonomisinde de işte enflasyon artıyor, hayat pahalılığı var bütün dünyada. Ama biz bunu gene biz çözeriz ve biz iktidar olduktan sonra bu süreci çok kısa bir süre içerisinde tersine çevireceğiz. Ve yıl sonuna kadar, yani iki bin yirmi üçün sonuna kadar ekonomide yeniden işçileri, emekçileri, halkı rahatlatacak adımlar atacağız, düzenlemeler yapacağız. Ana çerçeve buydu. Ama hemen arkasından bu üç yap-, yapılan bu üç düzenleme ve orta vadeli programda ise söylenen yine belki propaganda açısından, halk kitlelerini, işçileri, emekçileri aldatma hedefi açısından benzer şeyi taşıyordu. Yani yine vaatlerde bulunuyordu. Yine Türkiye'yi toparlayacağız en kısa sürede e, büyüyüp daha güçlü e, ekonomisi ve e, bölgedeki pozisyonu daha güçlü olan bir noktaya taşıyacağız diyordu ama bu kez bir şey daha söylüyordu. Ama bunun için üç yıllık orta vadeli programla zorlu bir dönem yaşayacağız ve bu süre içerisinde de bütün işçilerden, emekçilerden, halktan, yurttaşlarımızdan sabır istiyoruz, dişini sıkmasını istiyoruz ve fedakarlık istiyoruz diyordu. Bunu seçimlerden önce söylemediği ve aslına bakarsanız seçimlerle vaat ettiği, yakın geleceğe dair ki vaat ettiği hayallerin yerini gerçeklerin aldığı bir tablo olarak da özetleyebiliriz. Yani diyebiliriz ki orta vadeli program Erdoğan hükümetinin tek adam yönetiminin önümüzdeki üç yıla ilişkin seçimler öncesinde yarattığı, yürüttüğü toz pembe e, propagandanın, vaatlerin yerine aslında gerçeklerin ortaya konduğu ve gerçekte nasıl bir üç yıl yaşayacağımızın ilan edildiği ve onun üzerine de fedakarlık ve sabır istediği bir program olarak işçilerin, emekçilerin, halkın önüne geldi. Programı esas olarak üç başlık altında oluşturdu hükümet. Birinci başlığı sıkı para politikası, ikinci başlığı mali disiplin, üçüncü başlığı yapısal reformlar diye ifade ediliyor, özetleniyor. Bunlar böyle Türkiye'de ekonomide, memlekette ekonomi ve siyaset konuşulurken çok sevilen, her gün televizyonlarda duyabileceğiniz popüler jargonlar yani. Sıkı para politikası, işte mali disiplin hep pozitif ya da yapısal reformlar diye hep pozitif, olumluymuş gibi algılanan, söylenen, öyle tartışılan meseleler. Ama programın ayrıntılarına bakınca gördük ki sabredin dediği, dişinizi sıkın dediği ve önümüzdeki dönem açısından fedakarlık yapın dediği tablo aslında Türkiye'nin önümüzdeki en azından kesin olarak, net olarak söylenmiş üç yılında ucuz emek sömürüsünün daha da yoğunlaşarak devam etmesi, yoksulluğun neredeyse Türkiye'nin son iki üç yıldır yaşadığı mutlak yoksulluğun artarak devam etmesi, işçilerin, emekçilerin ücretlerinin olabildiğince enflasyonun altında ezilmesi ve satın alma gücünün düşmesi, zaten tüketemezken daha az tüketmelerini öngören bir ekonomik politikanın izlenmesi, tasarruflar adı altında bankaların bile faizleri, kredilerin bile düzenlenmesinde işçilerin, emekçilerin değil, sermayenin, büyük sermayenin çıkarlarının öngörüldüğü bir taktiğin izlenmesi, bir politikanın izlenmesi ve tabii yine çok ciddi bir biçimde kamuya yeni kaynaklar yaratmak adı altında işçi ve emekçilerin kazanılmış birçok hakkının, hala mevcut olan kimi kazanılmış haklarının gasp edilmesi başta olmak üzere büyük bir özelleştirme programının ilanıydı. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı için yirmi milyar dolardan başlayıp yirmi beş, otuz ve otuz beş milyara çıkan özelleştirme hedeflerinde, yeni özelleştirme hedeflerinde içeren politikalar başta olmak üzere kıdem tazminatından çalışma, esnek çalışma düzenine kadar bir dizi yeni düzenlemeyi, emeklilik hakkının, emeklilik koşullarının ağırlaştırılmasından işçilerin, emekçilerin ödediği vergilerin, yeni vergilerin yükseltilmesine kadar bir dizi şeyi içeriyordu orta vadeli program, düzenlemeyi içeriyordu. Onun için biz diyoruz ki orta vadeli program deyince aklımıza gelmesi gereken iki şey var. Önümüzdeki üç yıl içerisinde Erdoğan iktidarı, tek adam yönetimi, Türkiye'nin bütün kaynaklarını, başta ucuz emek gücü olmak üzere emekçilerin, işçilerin alın terini büyük sermayenin, özellikle de yerli ve yabancı tekellerin, uluslararası tekellerin çıkarına bir biçimde olabildiğince daha ileri düzeyde sömürecek ve yağmalayacak, onları zenginleştirecek, işçilerin, emekçilerin ise yaşam ve çalışma koşullarını daha da ağırlaştıracak, daha da onları yoksullaştıracak ve üç yıl sonraki vadede bunun arkasından sizi Türkiye'de ekonomi istikrara kavuşacak ve sizi rahatlatacak adımları atacağız. Bütün hikayesi aslında bu programın, bütün hedefleri, bütün o ortaya koyduğu tablo özet olarak bu çerçeveye oturuyor. Yani maalesef, maalesef Türkiye önümüzdeki dönem hükümetin kendi ifadesiyle veya kendi çizdiği çerçeveyle üç yıl içerisinde işçi ve emekçiler açısından yaşanması, ayakta durması, geçinmesi çok daha ağır ve çok daha kötü olan bir koşullara mahkum edilecek. Kötümser olalım, moralimiz bozulsun diye söylediğimiz bir şey değil. Ama bunun ne olduğunu bilirsek, hükümetin bu hedeflerinin, gerçek hedeflerinin ne olduğunu bilirsek, önümüzdeki üç yılda da biz ona karşı işçi ve emekçilerin ne yapması gerektiğini, onun karşısında neleri nasıl savunması ve nasıl mücadele etmesi gerektiğini daha iyi biliriz. Yoksa şunun için söylemiyoruz bunu. Bekleyelim üç yıl sonra evet ya böyle bir, bir acı reçete, bir fedakarlık ve sabretmemiz gereken bir kötü bir kemer sıkma politikası Uygulanacak. Buna rıza gösterelim. Gereğini yapalım. Bunu kabullenelim. Sonra üç yıl sonra yavaş yavaş düzlüğe çıkacağız gibi bir yeni sahtekarlığa veya olmayacak bir duaya amin etmeye ikna olmak için söylemiyoruz bunu. Aksine şunun ilanı oldu. Önümüzdeki dönem eğer emek gücünü satarak geçinen, alın terini satarak geçinen halk kesimleri, işçiler, emekçiler kendi hakları için örgütlenip mücadele etmezlerse ve bu orta vadeli programa karşı çıkmazlarsa, buna karşı haklarını savunmazlarsa, başta ücretlerinin iyileştirilmesi olmak üzere, zamların durdurulması olmak üzere, vergide adaletin sağlanması olmak üzere, özelleştirme ve kıdem tazminatı gibi, esnek çalışma gibi, güvencesiz çalışma gibi yeni bir dizi daha ağır ve hak gasplarını içeren düzenlemeler başta olmak üzere bunlara karşı birleşmezse üç yıl sonrasında bir toparlanma değil, üç yıl sonrasında bir iyileşme, yeniden bir ayakları üzerine durup küçük de olsa, ufak da olsa yavaş yavaş refah koşullarının artacağı bir süreç başlamayacak. Aksine çok daha yoğun, çok daha geri düzeyde, çok daha ağır koşullarda çalışma ve yaşam koşulları açısından çok daha ağır koşullarda bir başka döneme gireceğiz. Olabildiğince işçi ve emekçiler yoksullaşacak, ücretleri, satın alma güçleri daha da düşecek. Ama ondan sonra küçük bir iyileşme olursa onu bir kazanım olarak yutturmaya çalışacaklar. Yani üç yıl sonraki toparlanma iddiasının olumlu olarak söylenebilen çerçevesi buydu. Ve hemen yakın tarihte de yeni açıklanan teşvik programıyla da aslında bunu doğrulayan adımlar attılar. Kamu emekçilerinin memur maaşlarının düzenlemesine benzer adımlar attılar. Emeklilerin maaş ve ücret artışları açısından benzer adımlar attılar. Biliyorsunuz seçimlerden önce bu konularda hemen seçimlerden sonra Temmuz ayı içerisinde düzenlemeler yapacaklarını söylemişlerdi. Hatta en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyine çıkarılacağını vaat etmişlerdi. Yine Temmuz ayında asgari ücret zammıyla ciddi bir rahatlama sağlanacağını söylemişlerdi. Ama bunun tam aksi olan bir süreç yaşadık. Hatta size bir o zamana ilişkin bir anekdot hatırlatmak istiyorum. O zamanın Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, yanlış hatırlamıyorsam asgari ücret zammını ilk kez Türkiye'de asgari ücret beş yüz dolar seviyesinde gerçekleşti diye ilan etmişti. Ama yalan daha asgari ücret işçilerin, emekçilerin cebine girmeden bu yalan herkesin, bütün hepimizin yüzüne çarptı. Ama kimse de bundan dolayı özür dilemedi. Asgari ücret zammı gerçekleştiği anda dört yüz otuz dolara inmişti. Yani işçilerin, emekçilerin cebine girdiği zaman ve açlık sınırının çok az üzerinde belirlenmiş bir asgari ücret şimdi çok kısa bir süre sonra, hani iki ay sonra, Temmuz'dan sonra açlık sınırının altında kaldı ve şimdi neredeyse bin lira fark var. Bu aslında bize bir çarpıcı gerçeği de gösterdi.
Çünkü son üç yıldır hükümet genel olarak asgari ücret politikasında daha önce işçi ve emekçiler açısından yarattığı beklentiyi bir yıl boyunca sürdürebiliyordu. Asgari ücrete zam yapıyordu ve iki bin yirmiye kadar o asgari ücret zammı bir yıl içerisinde açlık sınırına kadar, işte açlık sınırının yükselmesine bağlı olarak açlık sınırına kadar açlık sınırının seviyesinde kalmayı başarabiliyordu. Ama artık iki ay asgari ücret zamları iki ayda, üç ayda açlık sınırının altına iniyor. Ve onun için asgari ücret artışlarında son iki yılda hükümet altı aylık artışlar yapmak durumunda kaldı ve bunda tabii ki seçimlerin de etkisi vardı. Şimdi ise orta vadeli program yeniden bir kez daha bütün ücretlerin hedeflenen enflasyona göre belirlenmesini, ücret zamlarının buna göre yapılmasını ve asgari ücretin de buna göre tespit edilmesini ve bir yıllık olarak tespit edilmesini içeren bir düzenlemeyi kalın çizgilerle vurguluyor. Dolayısıyla önümüzdeki üç yıl işçiler, emekçiler açısından ancak ve ancak haklarına sahip çıkarlarsa, mücadele ederlerse hükümetten ve büyük sermayeden belli kazanımlar elde edip belli haklar koparabileceği bir üç yıl olacak. Eğer böyle bir mücadeleye girip böyle bir örgütlülük içerisinde bir üç yıl yaşayamazsak yoksullaşma, işsizlik, ücretlerin, düşük ücretlerin ve ucuz emek sömürüsünün daha da derinleşmesi bize üç yıl içerisinde kader planı olarak anlatılabilir.
İktidar yirmi sene durursa, yani bu gelecekte de yirmi beş sene durur. Çalıcı yolda buluyor, yapıcı yolda buluyor. Her şey ona seçim şeyi de onun elinde, askeriye de onun elinde. Hep kendi yerleştirdi insanları. Şurada mesela biz geldik hep birbirimizi tanıdığımız için geldik. Buradakilerin yüzde yirmisi, yüzde otuzu birbirini tanıyor. E Tayyip de oraya hep kendi adamlarını yerleştirdiği için yani her şeyde adamın eli var. Yapacak bir şey yok ya. Bir insan değişmesi lazım ki, tamam mı? Görüş değişsin, gelecek değişsin, yaptığı siyaset değişsin. Aynı adam, aynı siyaset, aynı düşünce.
Artık millet birbirine derdini anlatmaya da çekinir hale geldi. Herkeste bir şüphe. Bunun acısını ben de çektim. Ekonomik yönden bir sohbet esnasında FETÖ'cü dediler. Geldiler beni aldılar cuma günü. İşte pazartesi günü mahkemeye çıktım. İki gün bedavadan ben nezarethanede yattım. Sırf korku imparatorluğunu kurup da yani gerçekten bir çay şu an on lira. Eskiden herkes beş altı kişi bir araya gelirdi. Bir çay söylerdi, sohbet ederdi. Artık millet bir araya da gelmez oldu.
Herkesi ayrıştırdılar. Bedavadan iki gün gerçekten nezarethanede yattım. Sırf o toplumun içinden ben almaları. Ben belki size burada anlattım. Siz de başka yerde anlatacaksınız. Öyle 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 al sana korku imparatorluğu.
Bu korku meselesi, bu da çok dile getiriliyor. Bunu iki kategoride bir düşünelim. Durumdan rahatsız olan işçi kardeşlerimizin mücadele etmek isteyen ve e, örgütlenip bir şeyler yapmak isteyen işçi kardeşlerimizin bir duygusu olarak mı var? Yoksa Erdoğan'a, Cumhur İttifakı'na durum kötü olsa bile karşı olan ya da ondan rahatsız olan, hoşnut olan ya da onu destekleyen, ona oy veren, ondan beklentisi olan ama durumdan da rahatsız olan işçilerin adım atması açısından mı bir? Daha ilk adımı bile oturup durumu sorgulaması, tartışması, o hoşnutsuzluğunu dile getirmesi açısından mı bir korku olarak var? Yoksa ikisi birden de mi var? Yani bu şu mevzuyu işçi emekçiler arasındaki bu korku meselesini şöyle bir biraz kısa böyle tabii şey açıdan değil ama biraz bir anlamaya çalışabilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim, mesela yüzde seksenin rahatsız olmasına rağmen ama lakin biri öne çıksın, biri adım atsın, ben orta kısım veya arka kısımda kalayım, mücadele öyle vereyim anlayışı var insanlarda. Ama genelde yüzde sekseninde böyle. O yüzde yirmilik kısımda hükümete biat eden bir kesim var.
Canlı bir örnek. Biz geçmiş zamanda bir zamlarla ilgili bir imza standı açmıştık. Şimdi insanlar tepkili geliyorlar. Bu ne anlatıyoruz? Zamlara hayır, zamlar geri alsın, imza topluyoruz. Hemen şeyi soruyorlar. Hangi siyasi parti? Burada bakın diyor, siyasi parti amblemi yok. Çevre derneğiyiz biz diyor. Tamam imza atayım diyor. Oraya isim soyad yazacak. Ya ama benim isim soyadım telefonum yazacak oraya diyor. Peki neden çekiniyorsunuz diyor. E sonra beni taciz ederler. Çoluğum çocuğum var, işim var, işimden atılırım. Bu konuda bir adım kadınlar daha önde. Onlarla konuştuğumuz zaman yani siz de susarsanız, çocuklarınız, çocuklarınız, onların geleceği var. Erkeklere bakın, onlardan ses çıkmıyor diyor. Bir adım öndeler ama genel olarak bir sindirilme politikası var. O insanları bayağı tedirgin ediyor.
İşte bu daha çok durumdan rahatsız, hoşnutsuz olan ve aslında bir şey yapılması gerektiğini düşünüp ama onu yapma konusunda adım atmakta tereddüt eden işçi emekçi kesimler için bir o korkunun oradaki ifadesi. Bu bugün açısından mesela diyorsunuz ya elim kırılsaydı keşke diye daha iki ay sonra söyleyenler de var. Mesela onlarda da aynı korkuyu gözlemlemek, bunu böyle söylüyor ama hükümeti tartışmak, hükümetin yanlışını konuşmak, Erdoğan'ı, Erdoğan yönetiminin, Erdoğan hükümetinin politikalarının yanlışlıklarını tartışmak veya siz onlara nasıl yanıt veriyorsunuz mesela böyle deyince ve nasıl yanıtlar alıyorsunuz? Onunla birlikte düşündüğünüzde o korkma, tereddüt etme, çekinme meselesinin şeyi nasıl? Var mı orada bir gözlem var mı?
Zaten şu an AK Parti'ye Oy verenlerin çoğunluğu kötünün iyisi olarak görüyor artık. Yani bu liderlerin, başların bir değişmesini istiyorum ben.
Yani kim var oy verelim. Mesela bunu çok duymuşsunuzdur. Lider mi var da oy verelim Erdoğan'ın başına? Böyle klişe laflarla yıllarca işte böyle.
Zaten o tip insanlarla da tartışmaya girilmiyor.
Siz mesela konuşabiliyor musunuz A K P'ye oy veren, bu A K P'yi destekleyen işçi ve emekçilerle mesela sohbet edebiliyor musunuz?
Yani tabii ediyorum, çoğu pişman. Çoğu değil, çoğunluğu pişman. Verdiğinden dolayı. Ama niye verdin diyor madem, bu hale bizi siz getirdiniz diyor. Benim günahımı çekiyorsunuz diyor. Benim çoluğum çocuğum günahını siz çekiyorsunuz diyor. Şu an bizi bu hale getiren sizsiniz. Neden verdiniz diyor. Kötünün iyisi diyor. Kime vereceğiz diyor. Kılıçdaroğlu belli bir adımlar atmıyor gibisinden konuşuyorlar. İşte Meral Akşener taraf değiştirdi. Sürekli bir orada bir orada gibisinden konuşuyorlar. Yani bu iktidarda bir değişikliğin şart artık. yirmi senedir, yirmi beş senedir bir aynı insanlar. Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan, Bahçeli. Yani bunların bir artık değişmesi lazım ülke için.
Yani şu andaki egemen burjuva siyasette bir değişim veya onların lider, liderleri konumundaki aktörlerde bir değişim siyaseti etkileyebilir.
Çok yüzde yüz etkilemez.
Ciddi anlamda diye bekliyorsun. Ya peki de yani kötünün iyisine gidip oy vermek zorunda mısın diye soruyor musun mesela?
Ben muhabbet edemiyorum dedemle.
Ya tamam, karşısındakini de beğenmiyordun. Bari gidip ona da oy vermeseydin ya. Sandığa da gitmeseydin be kardeşim. Ellerinle, kendi ellerinle.
Kime vereceğiz diyorlar.
Verme, gitme, oy kullanmasaydın mesela da bilenler veya tercih yapanların kararı sandıktan çıksaydı diye düş- sorsanız mesela nasıl bir
Ben bir de bir
O zaman H
tablo olur?
de ben
D P'ye gidiyor diyorlar.
Ha, Yeşil sola gidiyor diyorlar.
aslında
Mesela şöyle deneyimlerimiz var arkadaşlar. Bazı iş yerleri açısından özellikle. Mesela biz büyük kazanımlardan ve büyük bir birlikten söz ediyoruz ve büyük bir değişim istiyoruz. Ama aynı zamanda da bu mücadelede ben şu kısa iki aylık süreçte de şöyle bir şeye tanık oldum. Mesela bazı fabrikalarda bazı küçük sorunlar gibi gözüken sorunları örneğin mecliste dile getirmek, bir soru önergesi vermek, basın toplantısı yapmak mesela o fabrikanın sahibi olan kapitalistleri çok rahatsız ediyor. Hatta bazı küçük düzenlemeleri yapmak zorunda kalıyorlar. Mesela sizlerin fabrikalarınızda, iş yerlerinizde böylesi şeyler var mı mesela? Biz önümüzdeki dönem bunlar için birlikte çalışabiliriz. Sizlerin iş güvenliğini, iş güvencesini ve fabrikalardaki varlığınızı riske atmadan, ama diyelim ki A fabrikasında artık sömürü, koşullar, sermayenin terörü o düzeye varmış ki işte Toyota'da olduğu gibi. Mesela Toyota'ya ilişkin verdiğimiz soru önergesinde olduğu gibi yani artık soyunma odalarına biri bizi gözetliyor kamerası kuracak düzeye varmış. İşçilerin soyunma odaları kameralarla izleniyor. Hani bu kadar artık uç, Türkiye'deki ucuz emek sömürüsünün ve çalışma düzeninin işçi ve emekçiler karşısında ne kadar düşmanca, ne kadar vahşice kurulup işletildiğini gösteren çok uç şeyler de olabilir. Bunlar hem o fabrikadaki durumu değiştirmek açısından belki gündeme geldiğinde tartışılıp onlara geri adım attıracak, rahatsız edecek çıkışlar olabilir. Ama aynı zamanda Türkiye işçi sınıfının Bütününün bunu görmesi açısından da bir kazanıma dönüşebilir. Bu açıdan mesela düşündüğünüzde buna kafa yorsanız neler olabilir, neler var kendi iş yerlerinizde, bulunduğunuz fabrikalarda, çalıştığınız iş yerlerindeki emek rejimi, düzen, işleyiş, çalışma koşulları açısından.
Tuvaletlere turnika koyuyorlar. Kartla girip geçtiler diyorlar. Yani belirli süreleri var. altı dakikadan fazla tuvalette durdukları zaman insan kaynaklarına basıyorlar, bilgi gidiyor ve ihtar alıyor.
Mesela bunlar çarpıcı. Çünkü bu korku söylediğiniz şey, başımıza bir iş gelir dediğiniz şey sadece günlük hayatta değil, fabrikalarda ben de duyuyorum. Olağanüstü bir terör esiyor zaten. İşten atılırsın, seni, sen yalnızsın, seni şöyle ezeriz, seni böyle haklarız diye işçinin beynini yiyen, kafasını yiyen, yüreğini yiyen şeyler var yani. Bunları dinliyoruz ve bunları da teşhir etmek açısından bu, bu tip fırsatları kaçırmamalıyız birlikte.